Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Upuzun bir süre sonra kanalda olmak nasıl hissettiriyor hiç bilmiyorum. Neredeyse üç aydır video gelmiyor. Sizinle sadece gönderiler üzerinden konuşuyoruz. Bu videoyu da atacağım günde söylediğim günden bayağı değişik olarak attım. Çünkü editi bitmek bilmedi gerçekten. Zaten editi bitmek bilmedi derken ben şu an daha videoyu çekiyorum. Yani edit ne zaman biter bilmiyorum. <laughs> Ben... Ay çok garip bir şey bu. Ama kayıtlarımın silindiğini fark ettim. Daha doğrusu videoyu çekmiştim. Editlemeye başlarken kayıtlarımın bazılarının hani mesela beş dakikalık bir kayıt çekmişim ama onun sadece on saniyesi çıkmış. Hani nasıl olduğunu asla anlamadım. O yüzden e, videoyu da doğru düzgün bir giriş yapamadığımı düşündüğüm için her şeye baştan başlamak gibi mükemmel bir karar aldım. O yüzden şu an videoyu tekrardan çekiyorum. Ama siz tabii de bu videoyu, evet, umarım düzgün bir vakitte atabilirim. Umarım yetişir. <laughs> Yetişecek ama bu hafta içerisinde atacağıma kesin ve eminim. Çünkü önümüzdeki haftadan itibaren ya bilmiyorum, artık çok boş vaktim olduğu için video çekmede çok fazla vaktim var ama ben, benim bu aralar hiç motivem yok gerçekten. Yani sadece oturup ne bileyim video izlemek istiyorum, şey yapmak istiyorum, film izlemek istiyorum. Yani başka hiçbir şey yapasım yok. Ama tabii ki de burada o kadar söz verdikten sonrasında da videolarımızı paylaşmasam olmazdı. Ayrıca kapak çoktan hazırdı. Neyse, anlayacağınız şu an videoyu çekiyorum. Burayı da dış ses gibi yaptım. Şu an Zoe konuşmuyor, ben konuşuyorum. Şimdi sizi hemen videoya alalım. Evet, herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarım Lara ve Mary ile beraber kirpik yaptırmaya geldik. Evet, yani hiç bilmediğimiz bir... Hayır, bir dakika. Bir dakika, hiç bilmediğimiz bir yer değil burası. Ee, evet, bugün e, benim internette gördüğüm ve yorumlarının mükemmel olduğunu fark ettiğim, tabii sadece üç tane yorum var. Ya kızlar beni bölmeyin. Ee, mükemmel olduğunu fark ettiğim bir yere geldik. Bence e, kirpik yaptırmak için çok ideal bir yere geldiğimizi düşünüyorum. E, fiyatlar olarak da çok düzgün geldi bana. Tabii ki biz üçümüz yaptırınca pahalanacak bu fiyat ama kişi başı için uygun. E, hepimiz kendimiz ayrı ayrı ödeyeceğiz zaten. E, her neyse, Zoe içeriye geçecek misin? Ha evet, içeriğime geçim, geçmem lazım, doğru. Ee, şu an bulunduğumuz yerde, bu gördüğünüz alanda kirpiklerimizi yaptıracağız. Çünkü ben kendi kirpiklerimden çok sıkılmaya başladım. Artık yeni bir şeylere ihtiyacım var gibi. Hani daha kendimi bulabildiğim bir kirpiğe ihtiyacım var gibi. Ayrıca Lara'nın kirpiklerini görüyorsunuz. Gerçekten dökülmek üzere. Evet, ben daha öncesinde yaptırmıştım kirpiklerimi ama kirpiklerim e, gün geçtikçe aşağı döküldüler. O yüzden şu an böyle bir görüntü var. O yüzden ben de kirpiklerimi düzelt- düzelttirmek istiyorum. Aynen öyle. Mary ile bize de bu bir mükemmel bir hani şey oldu. E, zaman oldu. Güzel denk geldi. O yüzden şimdi hepimiz içeri gireceğiz ve kirpiklerimizi yaptıracağız. O zaman kapıyı açalım ve içeri girelim.
Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz kirpik salonumuza. Ee, hoş bulduk. Şey, bizim üçümüzün randevusu vardı. Saat ikiye, iki kırk beşe ve üç buçuğa galiba. Ee, isim alabilir miyim acaba? Ee, Zoe, Lara ve Mary. Hemen bakıyorum. Ha, evet evet. Ee, şu an madam birileriyle ilgileniyordu da ben sizi ortak salona alayım isterseniz. Hmm, madam derken? Aa, madam o burayı çalıştıran ve kirpiklerinizi yapacak olan hanımefendi. Ya biz tanışabiliyor muyuz o madamla peki? Hayır, maalesef kendisi çok özel bir kadın olduğu için maalesef kendinizi görmenizi beklemiyor. Ee, peki biz daha öncesinde hiç yüzünü görmediğimiz bir insana nasıl güveneceğiz? Pardon. Güvenmek zorundasınız diyelim. Sonucunda buraya kadar gelmişsiniz. Randevunuzu da almışsınız. Maalesef zaten bu randevuları iptal edemiyorum. Um, o zaman ben sizi şöyle alayım. Nasıl randevu iptal? Tamam, tamam kızlar. Ee, tamam tamam bizim için sıkıntı değil. Kirpiklerimizi güzel yapacaksa önemli değil. Kirpiklerinizi mükemmel yapacağına adım kadar eminim. Ee, şuradan ilerleyin bakalım. İlk girdiğiniz oda bekleme alanı. Tamamdır. Hadi kızlar. Daha neyle karşılaşacağını bilmeyen birkaç tane toy kızla uğraşmak ne kadar zor, aman Allah'ım. Wow, burası tatlı duruyor ha. Yani biraz değişik geldi. Mesela bu kirpik mi o, o şey? Aa, çizer pek iyi değilmiş sanki. Çizer mi pek iyi değilmiş yoksa sence burası o kadar iyi bir yer değil mi Zoe? Hiç bilmiyorum, dediğim gibi daha öncesinde hiç kirpiklerimi yaptırmadım. Ben pek buraya güvenmedim desem randevularımızı aldığımız söylendi. Yani buradan kaçış yok kızlar. Neden böyle konuşuyorsun ya? Sanki kaçmak istiyormuşuz gibi. Ya öyle davranıyorsunuz. Yani bir kirpikçinin bize ne zararı olabilir ki? Kirpiklerin kopabilir. Kirpiklerim daha çıkmayabilir. Kirpiklerine sürdüğüm maskara hiç kalıcı kalmayabilir. Kirpiklerin iğrenç bir görüntüde olabilir. Aman siz de ne nefret doluymuşsunuz ya. Tamam tamam, üzerime gelmeyin. Göreceğiz. Hadi gelin oturalım. Buralar iki kişilik. Burada, buradaki masalar... <laughs> Buradaki masalar çift kişilikli galiba. Evet ve sen ayakta kaldın Lara. O zaman magazine de ben bakarım kızlar.
Hanımlar, size çay getirdim. Aa, biz çay söylememiştik ki. Ee, bu benim size ikramım olsun. Yok yok, biz almayalım çay. Ya kızlar ikram diye getirmiş. Çok teşekkür ederiz. Zoe, sen her şeyi alıyor musun böyle? Teşekkür ederiz. Rica ederim, ne demek, afiyetle için lütfen. Evet evet, afiyetle içeceğiz. Teşekkür ederiz tekrardan. Rica ederim. Bu arada madamın işi bitmek üzere. Yani her an aranızdan bir tanesini çağırabilir. Hazırlıklı olun. Evet evet, biz zaten yaptıracağımız kirpikleri seçtik. Tamamdır o zaman. Ay bu ne kadar garip bir birisi. Az önce kasada değil miydi bu? Ve burada neden hiç kimse yok? Ya kızlar, çok zorlamayın işte, ne güzel bir ortama geldik. Bakın of, kahveleri de çok güzelmiş. Zoe, sen aklını mı kaçırdın ya da buraya gelince hani buranın büyüsüne mi kapıldın bilmiyorum ama buraya bu kadar güvenmen yanlış biliyorsan. Bence de yani şu an o bu içtiğimiz şeye bile güvenmemelisin ki ben içmiyorum. Ben de içmiyorum. Siz bilirsiniz, ben sizinkileri de içerim o zaman. Abartma. Bence de abartma. Evet hanımlar. Merhaba. Ee, pardon, siz kimsiniz? Ah işte bu bizim madamımız. Merhaba güzel kız. Aa, e, şey merhaba. Hmm, niye kaçıyorsunuz benden, ben anlamıyorum ki. Kirpiklerinizi yapmak için çağırmaya geldim. Ee, biz... Aa, evet Zoe'yi istemiştik. Ne yapıyorsun Lara? Sen buraya bizi sen getirdin. İlk gidecek olan kişi de sensin. Katılıyorum. Ee, şey... Sizin o elinizdeki makas ne tam olarak? Aa, bu makasla kirpiklerinizi şekillendiriyorum hayatım. Hadi beni takip et. E, ben gelemem. Geleceksin. Kızlar götürüyor beni. Kızlar yardım edin. Kızlar.
Ee, bitti mi? Evet, bitti hayatım. Şunu şöyle bırakayım. Ee, bak, bakmak ister misin? Aa, emin, emin değilim galiba. Arkadaşlarımı çağırsam olur mu? Tabii ki de çağırabiliriz. Kızlar. Oha. Ne oha? Ne, ne, ne oldu? Ki, bu kirpikleri bir şey... Bir... <laughs> Bu kirpikleri siz mi yaptınız? Nesi var kirpiklerimin? Evet, benim eserim. Kanka çok güzel olmuş. Gerçekten mi diyorsunuz? Ayna verebilirim istersen. Evet, ayna iyi olurdu galiba. Ben de aynalarını istiyorum. Ben de. İşte burada. Siz, siz şak, şak, şaka mı yapıyorsunuz? Bu, bunlar benim kirpiklerim mi? Evet, be- beğendiniz mi? Bayıldım desem inanır mısınız? Çok beğendim. Çok güzel olmuş. Beğenmenize sevindim güzel kız. Sıradaki gelebilir mi? Ben, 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 ben. Ve evet, senin de kirpiklerin şu anda bitti güzel kız. Ay çok teşekkür ederim ya. Evet, gerçekten çok teşekkür ederiz teyze. Yani madam. Ay ne demek yavrucaklarım, bana daha çok gelin, tamam mı? Bu fotoğraflarınızla da bir yerlerde paylaşmayı da unutmayın. Beni de etiketleyin. Tabii ki de seni her yerden etiketleyeceğimize emin olabilirsin. Tamamdır, o zaman anlaştık. Ben de size bunun karşılığında kirpiklerinizi yaparken kullandığım yağları hediye etmek istiyorum. Gerçekten mi? Evet, o yağlar gerçekten çok değerli yağlar ve eminim sizin kirpiklerinizin sabit kalmasına da çok işe yarayacaklardır. Ay çok güzel oldunuz yavrucaklarım benim. Evet, buyurun bakayım. Çok teşekkür ederiz teyzeciğim gerçekten. Ya madam. Ay aramızda olur öyle şeyler. Rica ederim, ne demek yavrucağım. O zaman sizi ben para kısmına, yani ödeme kısmına alayım. Benim bir tane daha randevum var. Tamamdır. Kendine çok iyi bak madam. Bizi de unutma. Evet, bizi de unutma. Biz buraya artık her zaman <laughs> geliriz seni görmeye. Ay yerim sizi yavrucaklarım benim. Vaktiniz güzel geçmiş gibi geliyor. Aynen öyle. Teşekkür ederiz bizi göndermediğin için. Biz biraz korkmuştuk da en başında. Ne demek, rica ederim. Yani buraya gelen herkes madamdan birazcık korkuyor. Çünkü haliyle tarzı, tavırları ve kirpikleri çok çok hayal edilenin ötesinde. Evet ve bizi buradan kaçamazsın dediğinde ben birazcık ürktüm. Ben de ben hepsinden daha çok ürktüm ve buradan gitmemiz gerektiğini düşündüm ama bana hiç inanmadılar.
Yani beklentileri, yani yeni gelen toy insanları burada böyle görmek ve şaşırmış, korkmuş görmek yani benim hoşuma gidiyor. Neyse, ödemenizi yapmamak için geldiniz sanırım. Aynen öyle geldik ama bu elimizdekiler hediye, haberin olsun. Yani bunlar için para almayacaksın. Ay tamam tamam, ne abarttın. Ya alt tarafı üç bin liracık olan şey için burada benden indirim istiyor. üç bin lira ne? Kremlerin tanesi üç bin liraymış. Ama dediğim gibi biz bunları hediye olarak aldığımız için bizden ücret almayacaklar. Bir an tükürüğümü yutamadığımı hissettim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet, ne kadar tutuyor üçümüz? Bu yaptırdığınız kişi başı kirpiklerin fiyatları da zaten beş bin T L'den başlıyor. O yüzden üçünüz bir başına on beş bin T L. Sen bana şaka mı yapıyorsun? Şaka yapıyor gibi mi gözüküyorum? Bence hayır. Ee, kredi kartınızı alabilir miyim? <laughs> O on beş bin mi dedi o, bana mı öyle geldi? Yani kulağım farklı duymak istedi sanki. Pardon, beş bin lira olan şey on beş bin lira mı dediniz? Yaptırdığınız kirpiklerin tanesinin ücreti beş bin T L dedim. Üçünüz yaptırdığınız için on beş bin T L oluyor. Kızlar, kimin kredi kartında o kadar nakit... Ay, konuşmayı unuttum bu parayı duyunca, Allah'ım. O kadar para var. <clears throat> Ha yani sen ödeyeceksin. Ömrünüzün sonuna kadar bana borçlusunuz. İkiniz de. Ömrünüzün sonuna kadar ben ne dersem onu yapmak zorundasınız. Al şuradan çek. Teşekkür ederim kızlar. Hepinize kolay gelsin. Sana da sana da tabii parayı şey yaptıktan sonrasında. Allah'ım, yürüyün kızlar. Yürüyün çabuk. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş olalım. Ben bu videoyu çekerken çok eğlendim. Yani daha doğrusu e, bir yandan çekmekte çok zorlanırken, çünkü uzun süre sonrasında çekmekte zorlanırken bir yandan da böyle çok eğlenceli olduğunu hissediyorum. Bence videoyu siz de çok beğeneceksiniz. Çünkü ben gerçekten çok beğendim ve çok mutlu mutlu çektim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yeni kirpiklerim hakkında ne düşündüğünüzü söyleyebilirseniz çok sevinirim. Çünkü ona göre bu kirpiklerle kalacağım ya da eski kirpiklerime devam edeceğim. Bana sorarsanız kirpiklerim tatlı ve diğer karakterlerden, hani diğer internette gördüğünüz karakterlerden çok farklı bir hava kattığını düşünüyorum. Tabii beğenmezseniz ve eski kirpiklere alıştığınızı söylerseniz eski kirpikleri geri kullanmak çok kolay zaten benim için. O yüzden yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Görüşürüz ve kendinize çok iyi bakın.